Tavuklarımız çok ince olacak. Kalın tavukları ortadan ikiye şöyle böleceğiz. Ekmeğimizin arasında bizi rahatsız etmeyecek. Büyüklüğü tavla zarını geçmeyecek. Tavuğumuz hazır. Tavuğumuzu bir kabın içine alalım. Elimizle yoğuracağımız için şeye gerek yok. E, ayrı yerde çırpmaya gerek yok. İçine bir yemek kaşığı, hatta bir buçuk yemek kaşığı bir yoğurt suyu, yarım tatlı kaşığı salça. Bu salça da suyunu içinde bırakması için, tavuğun daha lezzetli olması için. Pul biber sevdiğiniz kadar. Ben bir çay kaşığı attım. Yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kekik. Elinizde ne varsa zeytinyağı, sıvı yağ, iki yemek kaşığı onu da ilave ediyoruz. Bütün baharatları birbirine ne yapıyoruz? Yediriyoruz tavuğumuzla beraber. Bu karışımla bütün ızgara tavuklarınızı yapabilirsiniz. İster fırında, ister ocakta, hiç fark etmez. Sarımsak seviyorsanız içine bir tane de sarımsak rendeleyebilirsiniz. Bunu bir saat dinlendirmemiz gerekiyor en az. Ocağımızı yaktık. Tavamızın ısınmasını bekleyeceğiz. Ciddi manada ısınacak ki tavuğumuz mühürlenecek. Suyu da lezzeti de içinde kalacak. Tavamız ısındı, az bir de yağını ilave ediyoruz. Yağı yakmayacağız, ısıtacağız. Tavaya değen yerinden değil, üstünden yavaş yavaş yaymaya başlayacağız. Altını hiçbir şekilde kısmayacağız. Sulanmasına izin vermeyeceğiz. Eğer ola ki sizde sulanacak olursa bekleyin, mutlaka suyunu çektirin. Karamelize işlemine devam edin. Arkadaşlar şöyle bir gösterelim. Tavuklarımız karamelize oldu. Tabi attığımız baharatlar yeterli değil. Şimdiki atacağımız baharatlar yarı yarıya olacak. Az bir oranda tuz, karabiber, pul biber. Kekiği her zaman en son atmanızı öneriyorum. Ee, ilk etapta attığınız kekik yanar, yağ çıkar. Onun için başta az attık. Kekiğini atıyoruz. Sıra geldi yemeğin en lezzetli yerine.
Az bir de sumağımız var. Sumağımızı da atalım üzerine. Ekmeğimizi şöyle köşeden bir bastıralım. Şöyle biraz yağını alsın. İsterseniz bu tavuğu ızgara lezzetinde olduğu için sade de yiyebilirsiniz. Ekmeğin arasına da dürebilirsiniz.